Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz ve basın emekçilerimiz, İstanbul Sözleşmesi hakkında söz almak istiyorum. Tam adı kadın, kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlara, bunlarla mücadele hakkındaki Avrupa Konseyi Sözleşmesi olan İstanbul Sözleşmesi, kadınlara ve çocuklara yönelik şiddeti önleyen, toplumsal cinsiyet eşitliğini hedefleyen Avrupa'daki ilk sözleşmedir. Türkiye Cumhuriyeti dahil yirmi Avrupa Konseyi ülkesi tarafından İstanbul'da imzalanmıştır. Ayrıca on bir Mayıs iki bin on bir tarihinde imzaya açılan İstanbul Sözleşmesi'ni Türkiye on dört Mart iki bin on dört tarihinde onaylamış ve bir Ağustos iki bin on dört tarihinde sözleşme yürürlüğe girmiştir. İstanbul Sözleşmesi şiddetin her türlüsüyle mücadele etmek ve kadınları her türlü şiddete karşı korumanın yanı sıra hem özel hem de kamusal alandaki toplumsal cinsiyete dayalı tüm şiddeti yasaklamaktadır. Ayrıca sözleşme şiddete karşı uluslararası işbirliğini teşvik etmektedir. İstanbul Sözleşmesi'nin bir diğer korumacı özelliği ise erkeklere ve çocuklara yönelik ev içi şiddetten de söz etmekte, şiddet mağduru kız ve erkek çocuklara ilişkin özel düzenlemelere yer vermektedir. Sözleşmenin bazı maddelerine örnek verecek olursak, kadınları her türlü şiddetten korumak, kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmak, kadına yönelik her türlü ayrımcılığın kaldırılmasına katkıda bulunmak ve kadınların güçlendirilmesi yolu dahil, kadın ile erkek arasındaki temel eşitliği teşvik etmek. Kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddet mağdurlarının korunması ve bu mağdurlara yardım edilmesi için kapsamlı bir çerçeve, politikalar ve tedbirler geliştirmek. Kadına yönelik şiddeti ve aile içi şiddeti ortadan kaldırmak amacıyla uluslararası işbirliğini teşvik etmek ve kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddeti ortadan kaldırmak üzere bütüncül bir yaklaşım benimsemek amacıyla etkili işbirliğini sağlamak için kuruluşlara ve kolluk kuvvetlerine destek ve yardım yapmaktır, sağlamaktır. Bir gece yarısı operasyonu ile feshedilen İstanbul Sözleşmesi, kadınlar ve çocuklar için hayati olmakla birlikte sözleşmenin feshedilme kararı kadınların yaşam haklarının tehlikeye atılması demektir. Yıllardır verilen kadın mücadelesini yok sayan bu fesih, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini tamamen yok saymaktadır. Kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız. Teşekkür ederim.